Yanımızda kim var? Yanımızda kim yok?
Aramızda ablam yok.
O anlamda demedim. Sen kelle olan yok.
Hasan, ben senden azım.
Çoksun be benden. Şaka şaka. Ha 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 ha.
Sen yirmi dörtsün. Bense on, on sekiz.
Yuha ha ha. Aha. Ha, en büyük asker bizim asker. Ben kırmızıyım bu arada. En büyük asker bizim asker.
Tamam.
En büyük asker.
En büyük asker bizim asker. Yeneceğim lan seni.
Ya!
Sen bittin lan.
En büyük asker bizim asker. En hızlı asker.
As, en büyük asker.
Kutu alsana.
Anne.
Kutu al. Gel lan şimdi kafa kafaya gel. Gel yanıma.
Geliyorum lan. Geliyorum.
Kaldırdım. Şimdi seni vuracağım ve eşitleyeceğim durumu.
Eşitle eşitle lan. Gel yanıma. Yanıma gel. Ben bir şey yapmayacağım.
Yani vuramayacağım.
Gel lan buraya.
Dım dım dım. Gerizekalı şeyi atalım. Atamadım.
Ya! Ha benim benim şeye bak ya.
Buraya at. Sevmiyorum ben onu.
Ya.
Lan! Oğlum iki, ikimiz de kötüyüz abi işte.
Evet. Ben çok kötüyüm. Yani Hasan sen kazanıyorsun ha. Söyleyeyim.
Bak şuradan da destek yapıyor. Zaten şuraya geldi.
Hasan! Hasan oha!
iki yüz on beş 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 beş. Kendi değilsin ama. Değilsin de. Dink. Gözüküyor ama ha derin.
Ne?
Derin gözüküyor.
Bir şey olmaz.
Amacı sen anlayana kadar. Amacı sen anlayana kadar yani. Amaç amaç boyamak, etrafı boyamak. Ama izin verir miyim hiç?
Hiç ben bilmiyorum lan. Bak o tarafa diyorum ha söyleyeyim.
Gel, gel, gel yanıma. Gel yanıma yüz yüze. Erkek gibi. Bunlar erkek gibi. Her yer benim.
Bak bir yeri bile ne yapamadım ya gerizekalıyım. Sensin ya da.
Ne diyorsun? Gerizekalı.
Oo, şık lan bu evden.
Direkt yuttu bizi. Tır başlar, tır, tır başlar başlamaz bize değil o kertenkele gibi yuttu bizi be.
Oha içisi mi yuttu? Kertenkele girerken mi? Dün akşam bizim orada üçüncü bir kertenkele vardı.
Sus sus. Videodayız ya, unutma. Unutma videodayız.
Videoda mıyız?
Evet, yeni mi fark ediyorsun?
Evet.
Allah'ım ya. Öyle öyle yavrum. Ay, kendi kuyruğumu yiyeceğim. dört, dört, on dört. Final round. on altı.
Ben kazanırım inşallah.
Ben mi? Biraz hile yapıyorum ama.
Ben. Sen biraz hile mi yapıyorsun?
Ben ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Buranın saniyesine bakarak yaptım. Videonun sa- video kaç dakika, videonun kaçıncı saniyesindeyiz diye baktım, ona göre yap bastım.
Ne verin? Ya kafam.
Bir şey olmaz be.
Bir daha.
Tamam bir daha. Tam ama beş beş oyun olacak. Ama beş beş oyunluk bir tur daha atıyoruz, video biter. Kazanırsam video biter diyelim yani.
Hayır.
Kazanırsam video biter.
Niye?
Kazanırsam öyle. Canım istiyor. Kazanırsam videoyu bitireceğim.